Neden öne çıkıyor? Efendim, 1.4 milyar nüfusu var Afrika kıtasının. 54 farklı ülkeden oluşuyor ve iç ticaret hacmi yaklaşık 3.25 trilyon doları bulmuş durumda. Ve her yıl yaklaşık 1 trilyon dolarlık bir ithalat kapasitesi var. Yani öyle bir ülke düşünün ki, öyle bir kıta düşünün ki 54 farklı ülke var bu kıtada ve aşağı yukarı ihtiyacı olan 100 birim malın 87'sini kıta dışından ithal etmek zorunda. O zaman Türkiye'deki bu KOBİ'leri kendisine ihtiyaç duyabilecekleri bu kıtadaki ülkelerle eşleştirmek zor olmasa gerek. Dolayısıyla bu eşleştirmeyi yapmak, yani Afrika kıtasını önceliklemek bu anlamda ön plana çıkmamıza neden oluyor. Neden? Bir demografik güç var. 1.4 milyar nüfus var ama 2050 yılında nüfus 2.5 milyar olacak. 2100 yılına geldiğimizde dünya üzerindeki her 10 dünya vatandaşının 3,5'u Afrikalı olacak. Rakamlar bize bunu gösteriyor. Demek ki dünyada genç nüfusun en fazla olduğu yer, yani talebi yaratacak en büyük, en potansiyel kıta Afrika. İki, teknolojik olarak bize bağımlı olabilecek bir kıta. Çünkü bizi çok geriden takip ediyor. Türkiye'nin üretim kabiliyeti, üretim teknolojisi ve üretim kalitesine ihtiyaç duyabilecek bir kıta. Standartları bakımından Türkiye'yi yüksek standartla kabul eden ve Türkiye'den mal almayı önemseyen bir kıta.